Yaklaştır. Tamam. Böyle kumaşlar, şöyle kanaviçeler. Çok karıştırdım ama olsun. Şuraya da ayrıyeten bir motif atayım hemen. Sonra çok karıştırdım ama olsun. Yağlı boya fırçanın dışına çıkabilecek malzemeler e, beni çok cezbetti. Çünkü ben dokunsallığı çok seviyorum. Hani dokunarak, hissederek e, daha çok Karşı tarafa da yaptığımız işi hissettirebildiğimizi düşünüyorum. Bu dokunsallığı aslında böyle kumaşlarla verebileceğimi düşündüm. Zaten anneannem de e, köyün terzisiymiş. O da böyle kumaşlarla çok uğraşırmış, işte çok güzel dikişler yaparmış. Aynı, aynı şekilde teyzemde de var aynı yetenek. Ve bana da geçmiş sanırım. Ben de böyle kumaşın etkisini çok seviyorum ve bunu resimlerimde kullandım. Önce düz kumaşlarla başladım. Ondan sonra anneannemin çeyiz sandığından çıkan kanevçeleri bu kumaşlara dahil ettim. Daha sonra annem, teyzelerimin çeyiz sandıklarını tabii ki çeyiz sandığındaki işleri kullanmaya devam ettim. Ve böylelikle bu tekniği geliştirmiş oldum ve bu tekniğin dünyada ilk olduğunu düşünüyorum. Kumaş kullanan, tekstille yağlı boyayı kullanan sanatçı arkadaşlarım var ama herkesin tarzı çok farklı. Tarz olarak farklı olduğunu söyleyebilirim. Sanatımda kullandığım bu nesneler hem kültürel mirasımız, geleneksel el işlerimizin gelecek nesillere aktarımında sürdürülebilir sanata yardımcı olduğunu düşünüyorum. Hem de gelecek nesilleri bu el işleriyle buluşturarak, o dokunsallığı sağlayarak, o hissetmeyi sağlayarak onların da ruhunu besleyeceğini düşünüyorum. Çünkü o kadar hızlı bir çağda yaşıyoruz ki her şey çok hızlı tüketiliyor. Ama bu işler çok yavaş yavaş böyle hayaller kurularak, o gaz lambalarının ışığında çok zor şartlarda ve tek tek yapılan işler. Onları bugüne taşıyıp bugün bun, bu yağlı boyalarla, portrelerle birleştirip hem portrelerin anlamını bu yapılan işlerin anlamıyla birleştirip gelecek nesillere aktarmak beni çok heyecanlandırdığı için daha yeni eserler üretmemi de her zaman teşvik ediyor. Eserlerim üç yıldır Güray Müze'nin koleksiyonunda sergilenmektedir. Aynı zamanda son bir yılda sanırım yedi defa, yedi ay üst üste neredeyse Paris'te sergilerim oldu. Paris'e ilk gittiğimde bana şöyle bir cümle kurdular. Eğer sen buraya düz hani böyle fırçayla boyayla yapılmış yağlı boya resimlerle gelseydin burası zaten sanatın şehriydi. Bu kadar çok dikkat çekmezdin ama bu yaptığın teknik çok farklı, çok sıra dışı. Tekniğinden dolayı bizi ziyaretçi olarak bu galerilere çekiyorsun akın akın diyerek hani beni çok onore etmişlerdi ve Paris'te çok fazla eserim satıldı, çok fazla ilgi gördü eserlerim. Hatta Paris'te böyle her sanatçının katılamadığı Grand Palais diye büyük bir fuar var, sanat fuarı. Oraya katılma şansım da oldu ve orada da yine eserlerim çok dikkat çekti. Savaş ülkelerinin çocuklarını ve Anadolu kadınlarının portrelerini çalışmak beni daha çok heyecanlandırıyor. Çünkü onların o gözlerindeki ışık tüm dünyaya yayılsın istiyorum.